iki bin yirmi model Ford EcoSport Style paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, orijinal ekrana geri görüş kamerası aktivasyon ve montajını yaptık. Kameramızı test edelim. Kameramız H D geniş açı balık gözlü kamera. Tamponu sağ tarafını ve sol tarafını komple görebiliyoruz. Gece görüşlü H D kameramız. Ayrıca bu aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle birkaçını gösterelim size. Alarm sistemimizi açtık. Ee, sağ tarafa pusulayı ekledik. Ondan sonra otomatik kapı kilitleme, e, iyi yaptık. Çift kilitlemede kornayı yaptık. Bir de viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonumuzu yaptık. Diğer açılan özelliklerin detaylarını teki broşürden uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Sola çevir abim. Sağa çevir. Topla. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonu hayırlı olsun. Çift kilitlemede kornamız. Aç içeriden abi. Ki araç kilitli zaten. Orijinallarımız arkadaşlar.